Öncelikle hoş geldiniz. Bugün balya makinemizde karga burnu dediğimiz oraya ipin sarıp kalması, tiftiletmesi ipin. Bunun çözümünü anlatacağım size. Nereden olduğuna dair, niye olduğuna dair. Karga burnunda ipimiz kalıyor. Şuradaki karga burnu dediğimiz göstergeyim. Şura. Karga burnu dediğimiz yer. Şu kısım. Bunun neden orada kaldığına dair bir video çekmek istedim size. Makinemiz Paksan Süper Yunus 2013 model. Bunun haşbaylı ve haşbaysızda da hepsinde de aynı. Eğer ipiniz buraya tifti yapıyorsa, karga burnunda kalıyorsa 3 aşamada bunu çözmeye çalışacağız. Öncelikle 17 anahtarımızla açıyoruz vidasını. Sıkmamız gerekli biraz. Sadece bu benim makinemde takılı bir anahtar. Diğerini ben takmıyorum arkadaşlar. İpimizin tiftiletme nedeninin 3 aşamada halledeceğiz. Tamircilere tonla para vermenin gereği yok. Arkamdan dön, şuraya gel. Şöyle kaldırıyoruz. Şu karga burnu dediğimiz, yaklaştır şuraya doğru. Karga burnu dediğimiz, eğer şunda kalıyorsa ipimiz tifti yapıyorsa, eğer ipten sonraysa, yani bu kısımdaysa, burada değil de düğümümüzün bu kısmındaysa, tek yapmamız gereken şuradaki tutangaç, yani meşhur 17 dediğimiz yayları kontrol etmemiz gerekiyor. Birinci aşama. Birinci aşama yaylar. Yaylarınız kırık olabilir, gergin olmayabilir. Bunları ilk aşamamızı açıyoruz. Videoları sarmadan izlerseniz daha iyi anlayacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Abilerim.
Eğer karga burnunda kalıyorsa, tifti eğer orada kalıyorsa 3 tanenin bir tanesi budur. Meşhur 17 yayımız. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Kesik olmasın. Bu da bağlamayabilir. Kaldırıyoruz. Zaten bu düştü. Bunun kontrolünü yapmak çok önemli. Evet, aldım. Şöyle biraz zor çıkacak. Sizde de büyük bir ihtimal öyledir. Ama mutlaka bunu çıkartmanız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar, tutamaçın kenarları ben ispirelle yedirdim. Şu kenarlarını. İpin tiftiletme tek nedeni şurası. Şu parçanın şuralarını tiftiletme nedeninin tek nedeni şudur. Budur. Eğer yine oradan olmuyorsa ikinci aşamamızdaki meşhur 12-13. Şu kısmı tut. Şu kısım. 12-13. 12-13 ile şuradaki, tut bunu şöyle. 12-13'te şuradaki sıklığa iyi bakın. Şu sıklıkla şu sıklık aynı olması gerekiyor. Şu sıklıkla şu sıklık aynı olması gerekiyor. Yani şuradaki tiftiletme nedeni bundan dolayı da olabilir. Bunu sıkarsanız sertleşmiş olur. Yani ipi bırakma ihtimali daha fazla olur. Bir de şuradaki garga burnunun boş olup olmadığını iyi bakın. Yani yenmemiş, ipi burada bırakacak, burada tutacak bir şeyin olmadığını iyi bakın arkadaşlar. Tamam, kapat.